Kuzenler İş Başından herkese selamlar. Ben Mert.
Ben de Emir.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeniden karşınızdayız. Kuzenim Emir'le birlikte Kuzenler İş Başında kanalı olarak bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu arada arkada da bizim kuşumuz bize eşlik ediyor, muhabbet ediyor.
Limon.
Arka plan sesi yapıyor. Değil mi lan? O da sustu. Evet, bugün arkadaşlar yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün Emir'le birlikte ne yapacağız Emir?
Evet arkadaşlar, bugün Granny üç oynayacağız.
Aynen öyle arkadaşlar. Bugün Granny üç oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun keyfi bizlere sunacak bu videoda. Emir, sen aslında önceden oynamıştın Granny üçü. Ben de oynamıştım.
Biliyorum.
Ben çok seneler önce oynadım arkadaşlar bu arada ve iki sene önce oynadın.
İki sene önce oynadım.
Sen bayağı oynadın ama Emir oynamış galiba.
Evet. Ben de birkaç gün önce de oynadım, bitirdim.
Evet, bakalım bizi de ne bekleyecek bu videoda.
Ama Granny üç zaten çok stres yapan bir oyun gerçekten. Her yerden bir şey geliyor.
Vallahi Emir iyi biliyor şu an. Ben onu söyleyeyim.
Ben.
Emir bizden iyi biliyor.
Sen e, şey kaydı yaptın mı? Evet, şu an başladık.
Bir de dur, başlayacağız şimdi. Buraları keseriz zaten. Ben şey yapmadım. Önce sessize al. Sonra şunları sil.
Ah.
Video kaydını başlattım.
Ama o biri gel, bir şey geldi.
Sıkıntı değil. Evet. Oyuna başladık şu an.
Başladık.
İyi.
Oo.
Yalnız girişi de güzel yapmışlar.
Nereden developer yani oyun yapımcısı.
Ya ama böyle yapmıyorlardı. Daha farklı bir girişleri vardı.
Hatta hiç giriş yoktu ki. Direkt normal başladı.
<laughs> Başladık.
Play.
Evet. Normale alalım bunu.
Slenderman.
Önce bir normale alalım. Normal modda oynayalım. Yani gayet normal bir şekilde oynayalım. Müziği kapatalım sadece.
Şimdi şey var arkadaşlar.
Hı.
Ben easy her zaman bitirdim. Çünkü normalde bunlar hem gıcırtılar oluyor. Hem bir tane makine var.
Hı hı.
Yukarı çıkar aşağı indiren. O makine bir de internet şeyli oluyor, elektrikli oluyor. Eğer olmayınca ben böyle bildiğin ölüyormuş gibiyim. Çünkü çok işime yarayan bir şey yukarı çıkmak için ama olmadan ne yapacağımı bilmiyorum.
Hadi bakalım. Başlayalım o zaman.
Keşke skip şey yapsam. Skip yaptım mı?
<laughs> Boş ver, yapmasan da olur.
Arkadaşlar saçma sapan bir şekilde kendimiz giriyoruz.
Hmm, evet. Merak. Fazla merak. Devamı birazdan. <laughs>
Ya niye kendin giriyorsun ki? Git başka yere ya.
Yani bak kameraya bak. Yani kamera bizi takip kafayı çevirmiyor bu arada. Yaprağın düşüşü falan.
Kendi yere bakıyor. Yaprak nereden düşüyor onu da merak ediyorum.
Hmm, kapı kapandı.
Ya buradan sonra zaten niye devam yürüyorsun? Kapı kilitledi zaten.
Şimdi arkasına bir bakacak.
Yo.
Hiçbir şey yok.
Hayır niye bir anda yani şey kapını kilitleyeceğini ben de anlardım. Niye devam yürüyor o zaman? Ya ben olsam orada yani şey atlardım yani. Taş gibi şeyle üzerine
<laughs> Geçmiş olsun.
hala devam yürüyecek. Oh oh geçmiş olsun. Vay vay.
Ya bundan sonra bir devam eve yürüyor ya, onu anlamıyorum. Hiçbir cana sığmış bu adam.
Welcome ve opa.
Görüşürüz. Aa, duvara girdik. Hayatım kaydı.
<laughs> Birinci gün başladı.
Evet. Ben bir sensitivity'yi ayarlamam lazım.
Evet, ayarla.
Şöyle.
Başlayalım hadi bakalım. Evet, klasik başlangıç şu an.
Bu lobby'yi hiç sevmiyorum ya. Çok uzun sürüyor.
E şimdi bir de normal modda bunlar daha uzun sürüyor değil mi?
Evet.
O da var.
Bilgisayar oynamak daha rahat yani.
Hmm, evet başladık. Bu arada bir ses duyduk. Fark ettin mi? Kapı gıcırdaması.
Kapı, kapıyı
O yukarıdan geliyor değil mi?
kapıyı kırıyor.
Aynen, seslerimizi yaptık şu an.
Şu an lazım değil. Şu an burada kalabilir.
Kalsın. Evet, Emir bu arada direkt aşağı girerek başladı. Orayı bir açtı şu an. Büyük ihtimalle buraya girecekler. Sesi açsana.
Zaten full.
Dur bir.
Bilmiyorum.
Geliyorlar sanki. Evet, şu an bir yürüme sesleri var. Aha geldi.
Granny gelebiliyor çünkü.
Granny geldi. Grandpa duyamıyor zaten.
Evet.
O görerek.
Çünkü Gazi olduğu için o eskiden el bombası yüzünden. Gel hadi saklambaç oynayalım. Ben oynarım valla.
Kapanı da attık. Hep kapanı...
Ama Allah.
Allah bismillah. Kapanı hep şey yere atıyor.
O yüzden bunu yanıma alacağım. Taktik var çünkü. Tamam.
Oo Emir. Yalnız bu var ya fena.
Ne? Ben mi?
Ha, sen oradan ses yaptın, onu oraya gönderdin. Ben duymadım onu. Kapan yapma be. Emir sıçtık. <laughs> Emir sıçtık Emir.
Geçtim. <laughs>
E kapana o yakalanacak şimdi.
Yandan geçtim. Onun bug'ları var bir sürü.
Emir sağda da.
Altıma sıçtım. Şunu başka bir yere al, şuraya al ya. Altıma sıçtım.
<laughs>
Kalbim duruyordu bir anda önümde o var.
Oğlum adam arkası dönük. Bari şey olsa yani, bu ne?
Arkasına bile dönmeye şey yapmadı ya.
Biz burada gıcırdattık mı bir şey? Gelecek mi şimdi bu odaya?
Nöbetçi. Oğlum su sesi gibi.
Uzaklaşmıyor da ha.
Bence buraya girmeyecek. Peki bu odanın çıkacağı yer var mı? Yok.
Yok.
Hiçbir yere gitmiyor. Biz şu an kapana kısıldık yine. Oo, bir yeri açıyor.
Burası değil. Kilitli bir yer açıyor.
Buraya aynen kilitli bir yer açtı.
Gıcırdamalar var çünkü bu oyunda. Şu an normal. Bak gıcırdadı, gördün mü?
Evet.
Normalde gıcırdıyor. Easy'de hiç gıcırdamıyor. Gıcırdamalardan nefret ediyorum ya.
Ya gıcırdama bizi çok şey yönlendirecek.
Lan iki tane vardı burada.
Slendrina gelebilir bu arada. Her an. Bizi...
Onu yapınca şimdi sensitif iyi.
Bu arada bu kapıyı açmış Emir.
Bu kapıyı açmışlar.
Yapma be.
Nereden bileyim orada olduğunu ya?
Bir de tam da Granny'nin sesi vardı orada.
Oo, of. Granny zannettim, bir anda arkaya doğru çektim.
Evet ya, fena.
Çok fena.
İkinci gün.
Yapacağım bir şey yok. Hiç önemli eşyaları vermedi bana. Bakamadım ki bir yere, hiçbir yere. Sıkıştırdılar çünkü beni. Ben olsam kapıya tekme atardım ha. Hiç uğraşmazdım lockpick'le gibi.
Bu arada bir kapı kapıları daha açıyorlar.
Bu ne oğlum? Ben de Gram, Grandpa'dan kaçma yöntemini biliyorum. Eğer vurduğunda, o tam vurduğunda çekte böyle yaparsam yanına vuruyor.
Yana doğru, aynen. Onu iyi denk getirmek lazım. Bu arada Slendrina hiç gelmedi.
Ben iyi denk getiriyorum da hiçbir şey çıkmadı ya. Bu kadar şanslı olunmaz ya. Kesin mutfaktan bir şey çıkacak. Şu an en ihtiyacım olan şey silah anahtarı.
Silah olsa çok rahatlarız da silah da bulamadık.
Silah anahtarı şey değil.
Emir, şu kulübenin içine nereden gireceğiz? Shed key'le.
Shit key. Onu kullan kullan.
Oo, ne yapmış oraya?
Ben öldüm ya.
<laughs> Bizim, bizim şey kalmış orada.
Bismillah.
Yine aynı yerde ölmek yok mu?
Aynı şekilde ölmek kötü zaten. Ya! Allah Allah.
O arada bayağı korkuttu ha. Gerilimli.
Bu
Slendrina çok beklenmedik anda geliyor.
de Granny'den falan kaçarken yaparken bunu yapıyor ya bazen. Çok stresli.
Ben bile hopladım yerimden ya.
Oo.
O coconut mu?
Hayır.
Weapon key.
En ihtiyacım var şey.
Umarım bahçeden gelmez. Harika.
Şimdi bir güzel bir plan. Aha bir tane daha.
Toplam üç tane var zaten değil mi?
Evet, üç tane toplayabiliyoruz.
Hadi bakalım. Kapıyı açacak mı?
Ben açacağım.
Bu arada en sıkıntılı yer burası. Yani şu lobi çok sıkıntılı. Arkandan gelebilir.
Bak şu merdivenler acayip sıkıntı. Çünkü yukarı ar- arkamdan Granny geliyor diyorum. Kaçıyorum, bir anda önümde Grandpa var, öldürüyor.
Sıkıştırıyorlar bayağı fena bir şekilde. Ya birini garan... En sıkıntısı arkadaşlar bence Grandpa burada. Hani vurması çok fena pompalıyla.
Hayır, onlar kaç onlar kaçılıyor da Grandpa'nın şeyi çok kötü. Silah vuruyorsun ya.
Aynen.
Kaçma, kaçtıktan sonra bir de bir tane daha vuruyor. Sanki sınırsız mermisi varmış gibi. Biz iki tane mermi vurabiliyoruz.
Bu arada o silahla vurmadı bizi. Yumruk attı galiba.
Evet, yüzümüze silahla vurdu. Ha, orada.
Aha. Biri geliyor galiba. Grandpa. Emir bizi gördü mü o? Oo, ikisi aynı yere gidiyor. <laughs> Hayda.
Aşağı gidiyor. Çok... Yukarıya gidebiliriz o zaman.
Aynen. İkisi aynı yere gitti Emir. Çok iyi. Ama orada duruyor mu o?
Bu taktiği biliyor musun sen yavaşlamayı?
Emir orada durdu sanki. Gidebilirsin. Gıcırdama.
Olacak.
Bu muydu gıcırdama dedim.
Yok.
Evet, harikayız.
Bu ne? Shit key. Evet, okey.
Padlock pick.
Gel bakayım. Kafanı şimdi yumruğu yiyeceksin.
Dikkat et.
Grandpa silahını versene.
Bence yukarı çık bence. Şu an işimize bakalım biz, onları beklemeyelim. Onları uygun bir yerde bulduğumuzda vururuz zaten.
Bütün iki, üç tane mermi bak gıcırdı, gördün mü?
Hmm.
Gıcırdı. Ben yine her, her duruma göre şunları açayım da.
Arkandan gelebilir. Burası gıcırdadı çünkü Emir.
Bir şey olmaz. Arkam. Grandpa zaten aha diyor ya. Şurayı falan kapatalım. Buralar kapıları. Heh.
Oo, aynı yere bağlanıyor zaten.
Buraya İ F'ye katılıyor da ikisi beraber gelince. Bak burası çok, burası benim çok işime yarıyor.
Onu aldığın anda
Ama burada var ya, şu normal şu an çalışmıyor bak. Elektrik yok diyor.
hmm.
No, normalde böyle.
Peki elektrik
Buradan atlayınca olmuyor. En üst kattan atlayınca oluyor.
elektrik ha en üst kattan atlayınca zaten. Evet, şu anda Granny anladı galiba bizim bir şeyler karıştırdığımızı.
Yani onlar bir şey karıştırıyor bence.
Gülüyor. İşte sen bizimle eğleniyorsun, biz de seninle eğleneceğiz diye bir gülücük attı. Kahkaha daha doğrusu. Aha geliyor. Bizi gördü değil mi o şu an?
Yo, ses şarkı çıkmıyor.
Yo, gördü bence Emir. Baksana geliyor bayağı. Hani şimdi gördü.
Şimdi gördü. Ya ikinciyi vurmak zorundayım.
Tam alamıyor musun şimdi onları?
Bak bir dakika. Normalde bir e, iki, iki dakika otuz saniyeydi. Şimdi bir dakika oldu.
Hı hı.
Çünkü normalde öyle.
Aha. Emir geldi. Bir daha. Şimdi tüfeği alıyoruz. Ve şu an on numara.
Evet, rahatladık. Şu an rahatladık.
<laughs>
Gıcırdadı yine. Ama Granny Grandpa yok. Bu ne ya? Ne?
Onları kaydırsan.
Oyun oynarken kaydıramam.
Şey yapsana bir daha bir saniye. Bir dakika.
Oyunu durdurabiliyor mu?
Yok yok şunu. Heh, şimdi devam et.
Hı.
Ben onları keserim.
Şurada. Bana şu an plank lazım. Az önceki silah, bak oyunda bir bug var. Eğer silahla Granny'ye ölürsen ya da Grandpa'ya ölürsen direkt silah alıyorlar. O yüzden ben silah en doğru yere saklıyorum. Burada hiç alamıyorlar. Bug çünkü.
Hmm. Doğru plan bu arada. Güzel, mantıklı. Peki mermiler onun içinde kalıyor zaten.
İhtiyacım olduğunda giderim oraya. Evet, iki.
Tamam, güzel. Peki Emir az geri gelsene. Bir sağa bak.
Şurası.
Yok, yok, oraya değil, oraya değil. Şura, buraya nasıl giriliyor? Önünde gördüğün yer. Ha burası ora mı? Tamam.
Buraya geliyor ya mesela, buraya geliyor. Ne yapacağım diyorsun.
Ha buradan atlıyorsun.
Burada eğiliyorsun. Bir anda kaçıyorsun.
Oradan vuramıyor mu?
Vuramıyor. Aynen, hemen kaçman gerekiyor. Beklemeyeceksin.
Evet şu an ana logoya geldik.
Şimdi bana bu lazım. Ben çünkü vazoları vuracağım. Vazoları.
Bu arada Slendrina hala gelmedi.
Yakında gelir o.
Hmm, tam beklemediğimiz anda geliyor ya hep.
Ya zaten oyun öyle planlanmış. Hem her böyle yakalandıktan veya yakalandıktan diye şeyden sonra, stresten sonra geliyor. İki tane yeter aslında. Ama bir tane daha ben yine yanıma alayım da şey Grandpa falan gelir.
Hmm, bazen ikide ölüyor. Evet bir tane daha var orada.
Ağzını tam ağzını vurman gerekiyor.
Evet şu an Grandpa'nın tüfeği olmaması çok iyi. Yani biz uzaktan vuramayacak.
İkisi de ya ikisi de
Gerçi birinde bizi yakından vurdu. O kapı oha. Kapı girişleri falan çok önemli.
Grandpa'da bir otuz saniye.
Çok uzağa gitti.
Yukarı çıkma abi, yukarı çıkma. Niye hep böyle oluyor? Ben yukarı çıkmak istediğim zaman bunlar çıkıyor ya. Şimdi ben şu an benim elektriğim olsaydı ben yukarı çıkardım yani.
Elektriği açalım.
Açmak için shift key lazım, sonra kablo lazım.
Ya bayağı iş. Biz bu arada nasıl kaçmayı düşünüyoruz buradan?
Normal kapı. Onun için ilk önce jeneratörü açmam lazım. Shift key lazım onun için ilk önce. Shift key, kablo, sonra ee, şey var ya kocaman orada kapı var.
Hı hı.
Bunu açmak için şu lazım. Bir de fuse lazım. O zaman da kaçabiliriz.
Hadi bakalım. Bayağı iş var. Fuse niye lazım ki? O şeyi indirmek...
Yukarıdaki kamera var ya, onu onun anahtarı gibi.
Ha anladım.
Onu kapıyı açmak için elektrik.
Emir dikkat et buraya. Aha geliyor. Emir gördü seni.
Ya şimdi değil mi? Evet şimdi. Tabii ki de şimdi olacak. Gel.
Emocan geliyor.
Gel gel. Kafa geleceğin varsa göreceğin de var. Yerden taş var. O yüzden kendimi şey.
Arkadan Grandpa gelmez de.
Ya gel de vurayım da zaten yerde taş var. Granny'den bari kurtulmuş olurum. Neredesin? Bunak yaşlı.
Arkana dikkat et bence.
Nasıl arkama geleceğini? Ya stres oynamak istemiyorum. Ben rahat oynuyordum normalde bunu da.
Burası en sıkıntılı yer zaten.
Bak şuraya giriyorum ya beni vuramıyor. O yüzden çok rahatlıyım burada. E buraya giriyorum ya ben hiçbir şey yapamıyorum burada. Bana hiçbir şey yapamıyor.
Ama orada duruyorlar, seni bekliyorlar.
Yo gidiyor. Bir zaman sonra ben size bunu yakalayamıyorum. Bu salak burada bekleyecek, sonra gideceğim diye. Son da yakalarım zaten burada diyor.
Evet, evi turladık, bahçesini.
Ya evin dışı çok iyi de. Bunların dışarı çekmek için bir yol yok. Hep evin içindeler. İki tane yoldan bir tanesi zaten şu ya şey ya da evin merdivenleri. Merdivenleri bunlar hep kaptığı için ben hep buradan çıkıyordum. Elektriğim olmadığı için buradan çık.
Bu arada Grandpa geliyor.
Kör kör görmüyor yani.
Hı, sağır değil miydi? Kör müsün? Gördü, gördü, gördü.
Şimdi. Silah var mı onun elinde? Yokmuş. Oha bu kadar hızlı bana koşuyor.
Emir bu bayağı hızlı geliyor lan.
Sen yaşlı bunak değil miydin lan? Al tek attım, gördün mü?
Oo, yes.
Baba Pro.
bir dakika otuz saniye.
Anam.
on beş kırk.
Baba Pro. Baba Pro Emir.
<laughs>
Tamam işte Granny ile şimdi baş edebilirim. Ama nerede olduğunu bilirsem. Şimdi bir dakika otuz saniyem var. Hızlı olmam lazım.
Evet.
Durun. Granny kesin buradadır. Buldum.
Şimdi gelecek.
Gelecek. Seni de gel vurayım da. Hıncımı alayım bari.
O gelene kadar Grandpa uyanır.
Yürüme sesi yok.
Aa, o geliyor sandım ha.
Yürüme sesi yok ama Granny'nin. Bak Fuse buraya.
Nereye gitti bu kadın?
Fuse buraya lazım.
Oo, bayağı işimiz var. Emir geliyor. Nereden? Oha, bayağı yakınındaymış.
Hı?
<laughs>
Vurdum ya. Vurdum.
Keşke tüfeği alsaydın.
Vurmadım buraya.
Bilmiyorum orada. Evet, üçüncü gün Emir şanssız bir şekilde vuruldun. Ama orada bak, ikinci vazoyu niye vurdun ki? Zaten önce Granny'yi vursan.
İkinci vazoyu vurmak zorundayım. O, benim oyunumun e, bu şeyi. Padlock şu an bende.
Ama ses zaten çıkarmışsın. Geliyor kadın. Bir daha bir taneyi niye bıraktın kendine?
Padlock burası değil mi? Evet. Padlock'ı nereye koydum ben?
Bilmiyorum. Padlock key'i biz bulmadık galiba.
Bulduk bulduk.
Bulduk mu? Emir.
Ya bak amına seveyim seni amına. Burada bir şey yoktu.
Yoktu. Geliyor. Allah bismillah.
<laughs> Uy.
Emir. <laughs> Yalnız o gerilim müziği olmasa var ya. Emir devam et yoluna, geliyor.
Granny de geliyor. Ya bir beni rahat bırakın. Sosyal mesafemizi korusak.
<laughs>
Grandpa da kesin buradadır. Yok değilmiş.
Arkamızda mı?
Amındayım. Kapat kapat. Grandpa uyudun mu? Ya ananı sikeyim.
Oha. <laughs> Çok iyi ya. Abi Slendrina çok şerefsiz.
Kaçamıyorum. Ya bu nereye silah aldı ya?
<laughs> Dördüncü gün. Silah almış mı?
Almışlar ama oraya bug vardı, yukarıda alamıyordular.
Nasıl aldı silah?
Ah!
Artık kanlıyız. Artık
Bittik bittik. Öldürdüler bizi. Hayır, normal mod niye bu kadar zor? Niye yaptınız bu kadar? Abartmayın da oyunu. Cırıt.
evet, artık bütün riskleri aldık, dalıyoruz yani. Hiç, hiç.
Bana ne? Ölmeyeceğim.
Tüfeğimiz de gitti zaten.
Hem
Ya bu Slendrina da var ya, amma şerefsiz oldu.
Granny bu işi bu yüzden sevmiyorum. Hem mantıksız hem sıkıcı.
Açsam mı? Kesin karşına çıkacak ha. Vallahi çıktı.
Ya Grandpa senin doğduğun yere ben beş milyon dolara.
Emir tüfeği var mı onun?
Evet.
Vuracak şimdi.
Senin doğduğun yere ben hayranım. Gel gel.
<laughs> Arkadan da Granny geliyormuş.
Şu an titriyorum ya.
Abi ciddi misin? Allah'tan görmedi.
Şaka yapıyorsun ya.
Bu arada Granny galiba orada Emir.
Artık beni bıraksınlar da. Ya ben gerçek hayatta olsam şunu şuraya koyarım. Sonra üzerine çıkıp şuraya çıkarım yani gerçek hayatta.
Aa, ama bu işte o değil Emir.
Önüme çıkıyormuş. Oh.
Bu arada sen duvara çok yakın gidiyorsun yani anında seni görebilir.
En tehlikeli hiç kimse yok.
Gözetleyeceğim biraz. Ya ben gerçek hayatta olsam şunu bak şuraya parçalarım. Şuraya takarım. Şunun üzerine atlarım, kaçarım yani. Her zaten ben bu suyun içine niye giremiyorum? Koşarsın ki. Suyun içinde aslında.
Ya suyun ama suyun içinde de timsah var.
Ya koşabilirsin. Niye bekliyorsun?
Koşmuyor ki bu adam, çok yavaş ilerliyor.
Adam değil bu, karın, kadını.
Harbi mi?
Evet. Hadi daha. Hadi. Otur. Her zaman buradan geçersiniz. Ben olduğum zaman geç.
Aha geliyor.
Az önce ben Granny önü, elinde silah mı gördüm?
Bu arada Granny bu tarafa da geliyor olabilir Emir. Mutfak tarafına.
Ben az önce Granny elinde silah mı gördüm?
Bizim şu an ne yapmamız lazım? Senin yani neyi bulman lazım?
Ya padlock'ı nereye koyduğumu onu hatırlamam lazım. İkinci katta kesin. Bir bu elimdeki...
Emir padlock key ikinci katta da senin yukarı çıkman lazım.
Biliyorum da çıkamıyorum. Bunlar hep burada. Önüme çıkarsa da beşinci geceye geçerim.
Kapıyı nasıl açacağız? Vurma kapıyı.
Bismillah.
Haydi ya Allah.
Türkiye.
Evet.
Aşkım benim Türkiye.
<laughs>
Aşkım benim Türkiye.
Oo, yalnız çifte baskın. <laughs> Aa, Emir bir tur daha at Emir. <laughs> Çık çık direkt yukarı yukarı Emir yukarı, niye geri dönüyor?
Aşkım benim. Ya orada.
Ne orada?
Grandpa orada. Grandpa oradaydı.
<laughs> Of oy oy oğlum çok fena.
Ya niye koşmuyorsun?
Bu harbi koşamıyor artık. O kadar dayak yedi ki. Abi çift de.
Amına koyayım. Matrix'im lan ben. Matrix'im lan ben. Ya kaçamıyorum. Her yerden bir şey geliyor. Arkamda Granny var. Saklansam o beni öldürecek. Gerçek böyle yaptığımda da zaten Grandpa beni vuruyor. Bir şey yapamazdım.
Abi bu arada orası çok fena sıkıştı. The Last Day.
Beşinci gün sonra.
Beşinci gün.
Bana ne? Öldüm zaten. Bittim ben. Ya çok sıkıştırıyorlar. Oo, patates olduk.
İşimiz zor Emir. Vallahi. İkisinin bir arada olması bizi çok zorladı.
Senden bir saçma sapan yerlere çıkmasın.
Yani yok tam böyle var ya şu an işte bak yine aynı yerde çıktı, fark ettin mi?
Umurumda değil. Az.
Çıkamıyorum ki yukarı. Kesin burada bir şey olacak, öldüm. Hayır belli zaten. Hep aynı yerlerde. Hep aşağıda, yuka, en yukarıda oluyorlar.
Yukarıdalar ve yukarıda olmaları bizim şu an işimize gelmiyor.
Tam da burada ölmüşüm he.
Hmm.
Kazık gibi kalmış burada.
Bu arada bu da bizim öldüğümüz yerlere de şey atıyor sanki. Checkpoint atar gibi. <laughs> Elimizde plankla geziyoruz ya.
<laughs> Ya ben gerçekten korkudan bunun kafasına vururum.
Aha yine orada.
Buradan da bir şey, başka bir şey çıksın. Artık. Ya şunu ben gerçekten korkudan stresle şu kafasına vururum yani. Bu elinde ne taşıyorum bunu? Kendimi savunmuyorum ki. Ben gerçekten o mermiden kaçardım valla.
<laughs> Abi Grandpa bizi bugün yok etti ya. Bugün Grandpa bizi yok etti.
Ya çekil önümden. Mo moruk ya.
<laughs> Evet.
Ha bittik.
Arabaya bizi koydular.
Moruk.
Sağlı sollu bize bakıyor.
Öldürdü bizi moruk ya. Burada Granny de ölüyor. Bak burada Granny uçuyor. Şurada Granny uçuyor.
He, Grandpa <laughs> Grandpa. Adam ikimizden de kurtuldu.
Adam triple kill. Adam bizi hep o öldürdü zaten. Bir kez Granny öldürdü, bize de triple kill.
Evet, game over. Emir, başaramadık.
Ya bir şey yapamam ki yani. Her yerden beni bastırıyorlar. Herkes gördü.
Vallahi zordu ama yapacak bir şey yok.
Şimdi sıra Mert abimde.
Yok. Bence bugünlük sonuna gelelim.
Tamam.
Eğer çok like gelirse bir sonrakinde ben oynayacağım arkadaşlar. Yüksek beğeni gelirse daha doğrusu ya da bir ilgi alaka olursa yorumlarda da bekliyoruz bakalım. Oynasın, devamı gelsin diyen olursa bu sefer ben oynayacağım, Emir izleyecek.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarla karşınızda olmak üzere. Kuzenler İş Başından herkese görüşürüz.